Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 6 tane, ay pardon, 6 tane şuradaki normal sperton yani sopalı diyorum ya, kalkancıdan bir tane benim özel kalkancı. Bu çok özel bir kalkancı. Çünkü elektrik şey yapıyor. Bakalım bakalım nasıl bir durum olacak. Ben tabii ki oynayacağım ben bunu. Yoksa her türlü geberecek bu. Yok ya, 2 yapalım en iyisi. 2 yapalım ki. Şimdi adilsizlik olacak. Bu kadara kadar yani. Adamlar üzerine tek atıyor bakın. Yani birazcık bu zor olacak gibi. Sen de bir git oğlum ya. Gelin dal. Dal tak. Hatta ben ne olur ne olmaz. Arkadaşlar neyse ya, 4 tane yapmayayım. Şimdi dersiniz ki. Yani, lan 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 lan. Neyse ben bunların bitirdiniz mi lan şunu? Adamın. Tamam bak, bir tanesi gitti. Diğerlerini de getirmek birazcık zor olacak gibi. Hadi oğlum sen dayanırsın. Tabii ki ben bunları da halledebilirsem. Ben de dayanamayacağım çünkü. Eyvah. Abisi geldi. Abisi de o gitti. Tamamdır, bu da gitti. Bitti. Eyvah. Kaleye dalıyorlar şu an. Dalmayın oğlum kaleye. Geliyorsanız gelin bizimle yüzleşin. Yo. Arkadaşlar zafer var. Hayırdır lan. Hepsi full gitti. Gitmişler. Kazanan yine biziz. Ama yine de önceden size diyeyim ki. Neyse ben bunu fırlatayım. Bunu da yaparız. 7, tamam 7 tane diyelim. Zaten ne yapabilirler ki yani. 7 taneye. 2 tane yok, 8. Neyse biz bir gidelim. Biz bir gidelim abim. Bir de arkamızdan geliyorlar. Gelin lan, ne yapayım ben? Bitti tamam. 9 tane oldunuz. Bir tane daha çıkarsa sizden 10 taneye karşı. Tamam bir tane daha çıktı. 11'e karşı. Tamam 12 yapacağım lan. İnat ettim. 12 yapacağım. Hadi bir taneniz daha çıksın. Çıktı. Çıktı. Çıkartın Allah'ım ya. Çıkartın be abim. Adilsizlik olacak. Vurun vurun vurun. İstediğiniz kadar vurun zaten. Sen tek atacağız ki ben size. Lan. Kafa attı hepsi de. <laughs> Allah bilir şu an ne olmuşumdur. Hadi be çıkartın. Ne oldu? Benim bir tanesini tamam. Ne oldu şimdi? Çıkartacak mısınız?
Çıkartın hadi ya, ne yapıyorsunuz Allah Allah. Çıkartmıyorlar arkadaşlar, tamam. 9 tam 10 tane diller lan. Yok 11 tane. 11 taneye karşı. Gelin yo 12 ya, 12.si de geldi. Şükür geldi. Hop siz bir durun, ben bir ataklayayım. Sizin ben bir kafanızı kırayım önceden. Hadi dal abicim. Oo kafasına bir tane koyduk hadi. Bu da sana hediyem olsun. Kafana koydum çünkü. Bu da gitti. Kaç tane de? Ha, gitti. Arkadaşlar zafer var. Zafer var, zafer var. Evet, gebertiyoruz. Bam. Arkadaşlar böyle çekişmeli. Oha. 12 oluyor oğlum yani. 12'yi sonunda yaptığınız zaman ben yine de 12'yi yeneceğimi düşünüyorum. Arkadaşlar ayrı ayrı geldiler. Zaten başlığa parantez içinde yazarım ayrı ayrı geldiler diye bakalım. İnşallah izlersiniz. İzlemenizi istiyorum çünkü. Çünkü emek veriyorum kardeşim. 13, 13 tamam 13 istiyorum işte. Tamam 13, 13, 13 geldi kardeşim. Yok bu 14 oldu, 14. O tamam bu 14. de geldi işte. İnsan lafın üstüne gelirmiş. Neyse biz bu uzaklaşalım. Gelsin oğlum sen de bir koş, tamam şimdi burada yapabiliriz. Ha bak bu gitti. Bakın. Bam. Lan 15 yaptınız. Tamam 15 olsun kardeşim. İkinize karşı tekim kardeşim. Gelin yavrum, gelin yavrum. İkinize karşı tekim oğlum. <laughs> Her türlü bittiniz. Bir tane daha 16 ama abartmayın oğlum. Bak beni sinirlendirmeyin. Pis döverim bak. Pis pis bak. Fena döverim, pis döverim. 17. Tamam gel, ne yapacağım seni. İstediğin kadar vur zaten. Bana hiçbir şey yapamayacaksın. Ha, bak o kadar. 18. Tamam kardeşim bundan 20 tane çıkar ya. Çıkmazsa da. Çıkmayacak herhalde. Aynen çıkmadı. 19. Tamam. Tamam sakinim arkadaşlar gördüğünüz gibi. 19. 20 yapın hadi. Tamam hadi size şans veriyorum. 20 yapın oğlum. 20 yapın lan. Paraya bak. <laughs> Tamam 20 yaptınız ya. Şimdi selamünaleyküm kardeşim. Önce ben seninle bir konuşmak istiyorum ya. Ne yapıyorsun? Bak bana sataşma bak fena yaparım. 21. Tamamdır.
Sen de konuşacağım. Beni dövmeye gerek yok kardeşim. Her türlü seni döveceğim. Bunlar da laf dinlemiyor oğlum. 22 tamam. Bundan da yine bir döngüye girdik arkadaşlar. 25 çıkar bundan da valla. 6. dakikada video 6 dakika sürmüş. Ben bari bir 7 dakika sürer dedim mi siz bunu? Yani <laughs> 10 dakikaya falan çıkartırsınız. Ama 10 dakika olmaması lazım. Hadi hadi, ben bunu en az 7 dakikada bitirmek lazım. Bakayım bakayım kaç dakika? 6 6 7'dir, 6 7'dir. 6 7'dir, 7 dakika olmaması lazım. Tamam hadi vur vur vur. Kaç olmuştu? 22. Arkadaşlar görüşürüz. Yine aldık. Yine aldık. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız da hemen diyeyim, ben buradan işaretleyeyim yerleri. Hemen yapalım. Sıkıntı değil. 5 deve karşı yapmıştık. Şimdi ise 12 20 23 20 24 oldu, evet. Şimdi hatırladım. 24 oldu. 24 normale karşı iki tane güçlü kalkancıya karşı yazarım. Görüşürüz.